We're spending billions of dollars.
El Kaide lideri Usame Bin Ladin'in yakalanıp öldürülmesi Amerikan yakın tarihinin dönüm noktalarından biri oldu.
We are still no closer to defeating our enemy.
20 detainees recognize that photo.
Amerikan film sektörü de bu tarihi olaya el atmakta gecikmedi. Oscar ödüllü yönetmen Kathryn Bigelow, Zero Dark Thirty filmiyle bu kaçış ve kovalamanın perde arkasını ele alıyor.
He's right in the inner circle.
It's definitely a story that is dramatized.
Biliyorsunuz bu dramatize edilmiş bir hikaye, tarihin en büyük insan avında 10 yıllık bir sürecin 2 saatlik bir filme sığdırılması.
You know, it's 10 years compressed into 2+ hours of the greatest manhunt in history.
There are two narratives about the location of Osama bin Laden.
Hikaye, Bin Ladin'in yerini tespit eden genç CIA ajanı Maya'nın gözünden anlatılıyor.
The one that you're most familiar with is that UBL is hiding in a cave in the tribal areas, and he's surrounded by a large contingent of loyal fighters.
Filmde bu karaktere can veren Jessica Chastain bir ajan olduğu için gerçek hayattaki Maya ile tanışamamış. Karakteri oluşturmak film ekibinin hayal gücüne kalmış.
But that narrative is pre-9/11 understanding of UBL. Our screenwriter started as an investigative journalist, so a lot of research came from him.
Bizim senaryo yazarımız konunun üzerinde araştırmacı bir gazeteci gibi çalışıyordu.
I actually nicknamed him the professor.
Ona bu yüzden profesör adını takmıştım.
Any question I had, and I had a lot of questions, <laughs> he answered.
Aklımda birçok soru vardı.
I also was able to speak to some people
Hepsine cevap verdi. Bu gibi işleri yapan insanlarla da görüşme şansım oldu.
who did things like that, who helped me a lot.
Birçok kitap okudum. Hepsi de bana çok yardımcı oldu.
And I read a lot of books.
I want to make something absolutely clear. If you thought there was some working group coming to the rescue,
Yönetmen Bigelow, hikayeyi ajan Maya'nın gözünden anlatmanın mesajlarını doğru olarak aktarabilmek için en iyi yol olduğuna karar vermiş.
then I want you to know that you're wrong. This is it.
There were several women and men pivotal to this hunt.
Bu takipte önemli yer tutan birçok erkek ve kadın karakter vardı.
And then realizing that it would be, probably the best way to tell this story would be through the eyes of this individual, and then put the audience in her position.
Ancak sonra olayı Maya'nın gözünden anlatarak seyircinin kendisini onun yerine koymasının en iyisi olacağına karar verdik. O, ayakları yere sağlam basan bir tip. Bizi bu takibin içine alıyor, bu yolculuğa sokuyor, birçok yere götürüyor.
And, she's kind of the boots on the ground, so to speak, taking us through this hunt, taking us through this odyssey and this journey through all these different locations, and finally ended up in Abbottabad, Pakistan.
Sonunda da yolculuk Abbottabad, Afganistan'da bitiyor.
You will never find him.
Zero Dark Thirty, New York Film Eleştirmenleri Ödülleri'nde en iyi film ve en iyi yönetmen ödüllerine layık görüldü.
He is one of the disappeared ones.
Filmin Türkiye'de gösterim tarihi 1 Şubat 2013.